Erkeklerin sadece sevdikleri kadınlara gösterdikleri bazı özel davranışlar var arkadaşlar. Bu videoyu izlediğinizde sizi sevdiğini zannettiğiniz bir erkeğin aslında sevmediğini ya da sevdiğini söylemediği halde aslında sizi sevdiğini net bir şekilde anlayabileceksiniz. Özellikle bir uyarı yapmak istiyorum. Söyleyeceğim maddelerin ondan fazlası hayatınızdaki erkekte varsa sizi sevdiğine emin olabileceksiniz. Bu yüzden elinize bir kağıt kalem alarak söylediğim maddelerden hangilerinin onda olup olmadığını yazmanız çok önemlidir. Bu yüzden videoyu sonuna kadar da dinlemelisiniz. İşte erkeklerin sadece sevdikleri kadınlarla yaptıkları 14 şey. 1. Sizi seven ve önem veren erkekler sizle birlikte kaliteli zaman geçirmeye çalışırlar. Değerli arkadaşlarım, erkekler sevdikleri kadınlarla vakit geçirmeyi severler. Fakat sizden hoşlanan erkekler de ilişkinin başlarında birlikte zaman geçirmeyi sevdikleri için burada dikkat etmeniz gereken en önemli detay hayatınızdaki erkeğin sizin isteklerinize ne kadar önem verdiği olacaktır. Kaliteli zaman geçirmek illaki bir yerlere gitmek de değildir. Telefon konuşmalarınız sıkıcı değilse, sizle hayatındaki önemli detayları paylaşıyorsa, kendisinin çok hoşuna gitmese bile sizin sevdiğiniz şeyleri sizi memnun etmek için yapmaya çalışıyorsa, bu sizle kaliteli zaman geçirmeye çalıştığını gösteren önemli bir detaydır. Unutmayın, kaliteli zaman geçirmek demek birbirinize odaklanmış şekilde zaman geçirebilmektir. Geçelim diğer maddemize. 2. Sizi seven erkekler duygularınızı ve kararlarınızı destekleyicidirler. Bir erkek sizi sevdiğinde sizi dinlemek onu rahatsız etmeyecektir. Hatta sizi rahatlatmak hoşuna gidecek ve sorunlarınızı çözdükçe kendi de rahatlayacaktır. Anlatmak istediğiniz şeyleri dinleyecek, bir karar aldığınızda bunu desteklemeye çalışacaktır. Bazen dinleyerek, bazen de çözüm üretmeye çalışarak bunu yapacaktır. Ama yanınızda olmaya devam edecektir. Fakat bu konuda önemli bir uyarım var. Bazı kadınlar kendi davranışlarının farkında olmadan erkeklere kötü davranıp ya da aşağılayıp seven erkek her koşulda yanımda olur diyerek kendilerini kandırıyorlar. Bu maddede erkeklerin toksik olmayan sağlıklı ilişki potansiyeline sahip kadınlara karşı davranışlarından bahsediyorum arkadaşlar. Üçüncü maddemiz, seven erkekler sevgilerini fiziksel olarak ya da beden dilleriyle mutlaka gösterecektir. Sizi seven erkekler beden dilleriyle bunu göstermeye yatkındırlar arkadaşlar. Bir yere gittiğinizde ya da bir ortamda bulunduğunuzda size bahanelerle dokunmaya çalışırlar. Ama bu dokunmaları cinsellik boyutunda düşünmeyin. Özellikle sizden hoşlanan ya da sadece cinsellik odaklı davranan erkekler sizle normal bir iletişime girmezler. Seven erkeklerin dokunması cinsellik odaklı olmayacaktır. Diyelim ki yemeğe çıktınız ve kalabalık bir ortama gireceksiniz. Kapıdan girerken elleriyle omzunuza dokunurlar ya da fiziksel olarak yönlendirmeye çalışırlar.
Bir bahaneyle elinize dokunmaya çalışırlar ya da sarılmaları yüzeysel değildir. Dördüncü maddemiz, seven erkekler size jestler yaparlar ve şımartırlar. Değerli arkadaşlar, erkekler sevdikleri kadınları şımartmayı severler. Küçük hediyeler alsalar bile anlamlıdır. Düşünceli olduklarını anlarsınız. Plansız ya da planlanmış sürprizler yaparlar. Bu jestler onların sizi ne kadar umursadıklarını gösterir. Beşinci maddemiz, seven erkekler sizi korurlar. Seven erkekler sizi korumak için doğal bir içgüdü hissederler. İster fiziksel, ister duygusal olarak sizi zarardan korumak için her zaman yanınızda olacaklardır. Küs olsanız bile size zarar geleceğinden haberleri olursa mutlaka size ulaşmaya çalışacaklardır. 6. Seven erkekler sizi gerçekten dinlerler. Seven erkeklerin hoşlanan ya da çıkarcı erkeklerden en büyük farkı sizi gerçekten dinlemesi ve bakış açınızı anlamaya çalışmasıdır. Sadece kendi bildiğinde direten ve asla anlamaya çalışmayan bir erkeğin sevgisinin yüzeysel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Erkeklerin geneli empati yapma konusunda zorlandıkları için ya da genelde çözüm bulma odaklı davrandıkları için sizi dinlemiyormuş gibi gözükebilirler. Bu konuyu sevmemekle bağdaştırmamak gerekir arkadaşlar. 7. Seven erkekler için gülmeniz ve mutlu olmanız çok önemlidir. Bir erkek sizi gerçekten sevdiğinde mutluluğunuzu kendi mutluluğu olarak görecektir. Eğer mutsuzsanız kendini ilişkide başarısız hissedecektir. Bu yüzden sizi güldürmek ve enerjinizi yükseltmek için elinden geleni de yapacaktır. Geçelim 8. maddemize. Seven erkekler size karşı dürüsttürler. Gerçekten sevmeyen erkekler çoğu konuda daha katı ve duygularını gizleme odaklı davranır arkadaşlar. Gerçekten seven erkeklerse ne kadar zor olursa olsun size karşı dürüst davranmaya çalışırlar. Çünkü içlerindeki kaybetme korkusundan dolayı yalan söylerlerse sizi kaybedeceklerinden korkarlar. 9. Seven erkekler size karşı düşünceli davranırlar. Değerli arkadaşlarım, seven erkekler zor bir durumda olduğunuzda ilk yardıma koşan kişi olacaklardır. Siz yardım istemeseniz bile sorunlarınıza duyarsız kalamazlar ve sorun çözülene kadar rahat edemezler. Eğer bir erkek sorununuz olduğunda ortalarda gözükmüyorsa ya da sürekli bahane uyduruyorsa dikkatli davranın. 10. maddemiz, seven erkekler size güven verirler. Bir erkek sizi sevdiğinde başkalarına karşı güven vermese de size güven vermeye çalışacaktır. Bu davranışı hoşlandığı kadını kendine aşık etmeye çalışan erkeklerin davranışlarına benzemez. Sizi seven bir erkek ona güvenmediğiniz durumda ciddi manada sarsılacak ve hayata olumsuz bakmaya başlayacaktır. Onun için kendisini size ispat etmek çok çok önemlidir. Bu güven konusu da olsa durum aynıdır arkadaşlar. Geçelim 11. maddemize. Seven bir erkek sizle yeni şeyler deneyimlemek ve anılar oluşturmak ister. Değerli arkadaşlar, erkekler size değer verdiği zaman sizinle deneyimlerini paylaşmayı isterler.
Bazen yeni şeyler denemek isterler. Bazen eskiden yaptığınız ama mutlu olduğunuz şeyleri tekrar tekrar yapmaya çalışırlar. Özellikle de yeni anılar oluşturma konusunda sürekli düşünürler ve yeni programlar yaparlar. Geçelim 12. maddemize. Seven erkekler size karşı anlayışlı davranır. Bir erkek başkalarına karşı kaba olsa bile söz konusu siz olduğunuzda başkalarından çok daha yumuşak ve anlayışlı davranır. Bu durum duygu ve düşüncelerinizi anlamak konusunda da aynıdır ve size karşı daha hassastır. 13. maddemiz. Seven erkekler size karşı daha sabırlıdırlar. Fevri davranmaları zordur. Fevri davransalar da ikna etmeniz kolaydır. Bu konu çok çok önemlidir arkadaşlar. Seven erkekler size karşı her konuda daha sabırlı davranırlar. Ama ne yaparsanız yapın size anlayış gösterirler anlamında söylemiyorum tabii ki. Her konuda bir sınır olduğu gibi bu konuda da seven erkeklerin de sınırları olacaktır arkadaşlar. Bazen fevri davranabilseler de ikna edilmeleri çok çok kolay olur. Katı bir erkek söz konusu siz olduğunuzda çok çabuk yumuşuyorsa bu size ne kadar önem verdiğini gösterir. 14. Seven erkekler de sizin de onları sevdiğinizi bilmek ve hissetmek isterler. Sevildiğini hissetmek ve bilmek sadece kadınlar için zannedilir ama bu yanlıştır. Seven erkekler de sizin de onları sevdiğinizi bilmek ister arkadaşlar. Bu yüzden duygularınızı sorarlar ve duygularından konuşurlar. Sizin takdir etmenize ve beğenmenize çok önem verirler. Herhangi bir nedenden dolayı onları reddeder ya da yetersiz gösterirseniz bu duruma ciddi olarak alınırlar. Sonuç olarak bunlar erkeklerin sevdikleri kadınlara uyguladıkları önemli davranışlardır arkadaşlar. Her ilişki farklı olsa da erkekler bu genel davranış kalıplarının ondan fazlasını size karşı yapıyorlarsa sevdiklerine emin olabilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Beni Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.